Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar, size öyle bir hisseden bahsedeceğim ki e, bu hisse artık çok diplere geldiğini göreceğiz. Ve bu hissenin artık bir şekilde yukarılara doğru hareket etmesini bekliyorum. Yani bu hissemiz nedir arkadaşlar? Bu hisse I C Entra, yani kodu Entra. Entra. dokuz doksan dört doksan altı seviyelerinde şu anda işlem görüyor. Yani firmayı inceledik. Baktığımız zaman bu firmada işte Bağıştaş bir barajı ve H E S Erzincan'da yüz kırk nokta altmış altı megawatt kurulu gücü var. yetmiş megawatt Mersin'de Kadıcık'ta H E S santrali var. Ee, Kadıcık iki H E S'te Mersin'de elli altı megawatt. Ee, Niksar H E S Tokat'ta kırk megawatt. Çelik e, Tepe H E S Giresun'da yirmi üç megawatt. İşte Trabzon'da on altı nokta altmış dört megawatt. Ee, yine Trabzon'da on beş nokta doksan sekiz megawatt. Erzincan'da on dört megawatt. E, Trabzon'da yine on bir nokta dokuz yüz otuz üç megawatt hidroelektrik santrallarına sahip güçlü bir firma. Şimdi e, şeye baktığımız zaman ise güneş enerji santrallerine baktığımızda inşaat aşamasında olan Hatay Erzincan GES projesinin içinde gördüğünüz gibi yüzde otuz altı megawatt kurulu gücü var. Henüz e, inşaat aşamasında ve yatırım aşamasında da e, hibrit GES santrali var. E, Bağıştaş'ta o da altmış bir nokta altmış bir megawatt e, bir e, kurulum. Gerçekten e, bayağı büyük bir firma olduğunu düşünüyorum. Bayağı güçlü bir firma olduğunu düşünüyorum. Bu firmayı siz de biraz incelemeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani bayağı güçlü, bayağı büyük, gerçekten kendini kanıtlamış bir firma olarak e, bu firmayı e, takip edebilirsiniz. Yani ta-, çok eski bir firma. Tarihçesine baktığımız zaman yani e, bayağı bayağı bir eski. E, in, e, yani siz de bin dokuz yüz doksan sekiz yılından kurulmuş bir e, firma. Yani onun için ben bu firmanın artık hissesine baktık ve halka arz oldu. Ne zaman halka arz olmuştu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani e, dört Nisan iki bin yirmi dört. dört Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. üç ay olmuş. üç ay önce yani on, on liradan on doksan liradan halka arz olan ise üç ay geçmesine rağmen hala fiyatının yerlerde olduğunu sizler de görüyorsunuz. Yani buradan halka arz olmuş. Tepe noktası bir on altı sıfır beşi görmüş ve ondan sonra tepe taklak aşağıya gelmiş ve buralarda ben bu kağıdı incelediğimde buralarda bir dip oluşumunu tamamladığını düşünüyorum. Dip oluşumunu, yani dokuz doksan bir alt dip noktası olarak kendine oluşturmuş vaziyette gözüküyor. sekiz dokuz sekseni stop noktası kullanılaraktan takip edeceğimizi ben özellikle bunu kısa vade bir şeyler bekliyorum. Yani almak, satmak, tutmak tamamen size kalmıştır. Onu da özellikle belirtiyorum. Yani bir de buna bir Fintables'ten bakalım. E, F, F K'sına, defter değerine hepsine bir bakalım arkadaşlar. Fintables'ten de bu firmayı ben inceledim ama sizin için kapatmışım. Tekrardan açayım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar hemen açalım. Entra. Entra'ya baktığımız zaman sizin de gördüğünüz gibi net e, parasal pozisyonlarında yüzde yirmi artış, fakat en son net dönemde biraz bir geri çekilme olduğu gözüküyor. Fakat iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde, birinci çeyreğinde pardon altı yüz sekiz milyonken şimdi baktığımızda altı yüz seksen iki milyon, bir tık yukarı atmış. F K'sı bir tık pahalı fakat FAVÖK gayet güzel. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta doksan üç. E, yani herhangi bir problem ben bu hissede göremedim ve yani fiyatının da çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bunu takip edeceğiz. Yani özellikle on altmış bir seviyesi üst direnç noktası olarak takip edeceğiz. Şu anda fiyatı dokuz doksan beş. Eğer şu on seviyesini aşarsa, şurada on sıfır beş bir seviye var. Bu on sıfır beş seviyesini aşar ve iki seans üzerinde kapanışlarına devam ederse ben önce on altmış bir, on bir sıfır dört ve on bir otuz dokuz kısa vade Fibonacci kanalında biz bunu bu şekilde takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani e, özellikle R S I da gayet güzel ve başarılı. İndikatörüm de biliyorsunuz al, al verdiği zaman her zaman sizlerle paylaşıyorum. Al sat al sat vererekten şu anda ala döndürmeye çalışıyor. Yani burada bir dip oluşumunun tamamladığını düşünüyorum. Yani ben bir sıkışmışlık var bu hissede, artık bir yer, bir şeyler yapacak. Yani bir sıkışmışlık, bir patlama aşamasına geleceğini düşünüyorum. Yani ben bu hisseyi beğendim. Almak, satmak, tutmak tabii ki tamamen size kalmıştır. Yani ben özellikle on seviyesini takip etmenizi, on seviyesi üzerinde iki seans kapanış yaparsa bu Entra'da gayet güzel e, bir şeyler bekliyorum. Onu özellikle belirtmiş olayım arkadaşlar. Günlüğüne baktığımız zaman da zaten sizin de gördüğünüz gibi hep aşağı, hep aşağı, hep aşağı, hep aşağı, hep aşağı. Artık buralarda bir dip oluşumu tamamlamış diye düşünüyorum. Yani dokuz doksan bir önce alt desteğimiz, dokuz doksan birin üzerinde kaldığı müddetçe hiç sıkıntı yok ama dokuz seksene geldiği zaman stop noktasıdır. Bilginiz olsun. Kısa, öz ve net olarak bu e, Entra'yı sizlerle paylaşmak istedim. Tamam arkadaşlar. Karar tamamen size aittir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.